Öğrenci İşleri bölümünden selamlar.
İnanmıyordum. TikTok'ta çıkan videolar kafamı karıştırdı, inanmaya başladım.
Ay, benden kaçan insanlara bayılırım. Gel buraya. Öğrenci İşleri'nin yeni bölümünden herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugünkü konumuz tahmin edersiniz ki vize haftası. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde vize haftası başladı. Öğrenciler çalışıyor. Gelin bakalım vize haftaları nasıl başlamış ve nasıl geçiyor. Nasılsın?
Çok iyiyim, siz?
Niye bu kadar iyisin? İyiyim, teşekkür ederim.
Ya bugün vize iptal oldu da Perşembe ertelendi. Hiç de çalışmamıştım. Gene çalışmayacağım ama olsun.
Nasıl geçiyor vize haftası?
Çok iyi, efsane, süper.
Hangi bölüm, kaçıncı sınıf?
Tiyatro ikinci sınıf öğrencisiyim.
Hangi dersin vizesi iptal oldu?
Oyun analizi.
Zor mu?
Yani çok zor değil ama gene insanı mutlu ediyor yani.
Görüyoruz görüyoruz. O zaman başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Umarım bu haftayı bu enerjiyle tamamlarsın.
İnşallah.
Vize haftası başladı. Neler hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum. Bu, bugünü bekliyordum hep.
Hangi bölüm, kaçıncı sınıf?
Sahne tasarım birinci sınıf. Hepiniz gelin sahne tasarıma. Çok zevkli bir bölüm, çok güzel.
Vize haftası başladı. Neler hissediyorsun?
Harika hissediyorum. İlk vizeden. Harika geçti ilk vizem.
Kaç bekliyorsun?
Ee, seksen doksan alırım herhalde ya.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Vize haftası başladı. Neler hissediyorsun?
Hiç iyi hissetmiyorum.
Neden?
Bilmiyorum, çok gerginim.
Zor mu derslerin?
Zor.
Hangi bölüm, kaçıncı sınıf?
Oyunculuk birinci sınıf.
Ders çalışmıyor musun ya?
Çalışıyoruz, yapıyoruz aslında da onun stresi sadece beni geriyor.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Vize haftası başladı. Neler hissediyorsun?
İyiyim ya, güzel hissediyorum. Bitsin de kurtulalım. <laughs>
Bir haftaya çok kısa. Hangi bölüm, kaçıncı sınıf?
Sahne tasarım birinci sınıf.
Muhteşem, çok da keyifli bir bölüm. Ee, güveniyor musun kendine?
Güveniyorum. <chuckles> Teşekkür ederim.
O zaman ben de başarılar diliyorum. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Vize haftası başladı. Neler hissediyorsun?
Evet, vize haftası geldi çattı. Yani e, biraz kötü, biraz iyi. Çalıştığımız dersler var, çalışmadığımız dersler var ama genel olarak güzel. Çünkü bizim bölüm biraz yeteneğe dayanıklı. Buradan müzik bölümü öğrencilerine çok selamlar. Ee, biz diğer bölümlere göre biraz rahatız yani. <laughs> Onun rahatlığından tabii bu çok e, rahat bölüm olduğunu göstermiyor. Yetenekli ve çalışkan olduğun zaman derslerde başarı sağlarsın. Zor bir bölüm. Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi müzik bölümü gerçekten e, güzel bölümdür. Herkesi buraya bekleriz. <laughs> Güzel reklamını da yapalım. Yani sınav haftası stabil geçiyor. Biraz yorucu, biraz iyi. Her şey yolunda şu anlık. Bir sıkıntımız yok.
Son bir sorum var. Az önce dedin ki yetenekli ve çalışkan olmak yeterli. Yetenekli ve çalışkan olduğunu düşünüyor musun?
Yetenekli kısmına okeyim ama <laughs> çalışkan olduğumu çok söyleyemem ama e, sıkıştığım zaman yapıyorum bir şeyler.
O zaman sana başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyim, teşekkür ederim. Vize haftası başladı, neler hissediyorsun?
Çok yorucu. Evet. Bir en azından ezber yok ama tasarım konusunda grafik tasarım okuyorum. Bayağı bir yoruyor insanı.
Spesifik olarak zorlandığın bir ders var mı? Eyvah bununla çuvalladım dediğin.
Ee, <laughs> yok ya, o kadar da değil.
Hepsi?
İllüstrasyon var. İllüs- yok, illüstrasyon var. Ee, profesyonel bir iş istiyor. Bu yüzden de ışık gölge olsun. Her şey zor.
Profesyonel olmak için okuyoruz.
Da okuyoruz işte da.
Başarılar diliyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Nasılsın?
Vallahi iyiyim. Siz?
İyiyim, teşekkür ederim. Vize haftası başladı. Nasıl hissediyorsun?
Açıkçası hiç rahat değilim ama üstümde öyle bir rahatlık var yani bilmiyorum. Çok garip duygudayım şu an aslında. Ölüm sessizliği gibi bir şey var üstümde. Birazdan bir yerden açık vereceğim ama nerede bilmiyorum.
Hayır, öyle düşünme.
Öyle yani.
Full pozitif basıyoruz. Sınavlardan geçiyoruz.
Geçeceğim geçeceğim. Bu sene de bu dönemde büte bırakmayacağım. Hedeflerim o yönde.
Hangi bölüm, kaçıncı sınıf?
Radyo, televizyon, sinema okuyorum. Birinci... Ne?
Birinci.
Radyo, televizyon, sinema. Aynen.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Vize haftasına göre.
Mükemmelim gerçekten. Hiçbir sınava çalışmayıp hepsini sallayıp çıkıyorum. Mükemmel bence. Gayet güzel geçiyor vize haftası benim için.
E, sonuçlar nasıl gelecek?
Allah bilir. Ben bilmiyorum sonuçlar nasıl gelecek. Bir hoca biliyor, bir Allah biliyor. Ben de bilmiyorum.
Umarım yakın zamanda sen de öğrenirsin. <laughs> Ve umarım beklediğinden daha iyi olur.
Umarım inşallah hocalar ne ne düşünüyor bilmiyorum ama ben iyi geçtiğini düşünüyorum.
Nasılsın?
İyiyim.
Bana da sorsana. <laughs> Nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyim, teşekkür ederim. Vize haftası başladı. Neler hissediyorsun?
Ya kendimi şu an hazır hissetmiyorum. Tam ya havalar bir ısındı gibi oldu.
Neden?
Sonra tekrar soğudu. O yüzden şey dışarıda gezmek istiyorum. Yani <laughs> evet, o istek yok.
Ders çalışmak istemiyorum.
Birinci dönemki gibi.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Vize haftası başladı. Neler hissediyorsun?
Ee, vize haftası benim için e, güzel geçiyor. Çünkü vize haftası ders işlemiyor hocalar ve bu hoş bir şey. Sadece vizelere girip çıkıyoruz. O yüzden seviyorum vize haftasını.
Hangi bölüm, kaçıncı sınıf?
Turizm ve otel işletmeciliği birinci sınıf öğrencisiyim.
Harika. Zorlandığın özellikle bir ders var mı?
Zorlandığım hiçbir ders yok.
Helal olsun. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Vize haftası başladı. Neler hissediyorsun?
Evet, öncelikle çok dertliyim. Hocalar bu kadar zor sorular yapmamalı bence. Onlara çok sistemliyim. Bunu söylemek istiyorum.
Sen yeteri kadar çalışmıyor olabilir misin?
Olabilir. O da bir etken tabii.
Vize haftası başladı. Neler hissediyorsun?
Çok güzel geçiyor. Biraz telaşlı, stresli geçiyor. Ama onun dışında güzel geçiyor her şey beklediğim gibi.
Vize haftası başladı. Sen neler hissediyorsun?
Stresli hissediyorum. Havalar güzel olduğu için artık çalışmamaya <laughs> başladım. Güz dönemi gibi ama güzel geçiyor şu anlık. Stresli sadece.
Vize haftası başladı. Neler hissediyorsun?
E, vizeler gerçekten çok kolaydı. Vizeleri yapamayan arkadaşlara sesleniyorum buradan. Biraz çalışırsanız eğer yapabilirsiniz.
Vize haftası başladı. Neler hissediyorsun?
Evet, şu an yani heyecanlıyım. Son sınıfım zaten. Alttan ders bırakmamak istiyorum. Ee, bitirmek istiyorum. İki tane sınavımıza girdik bugün. Gayet güzel geçti sınavlarım. Beklediğim gibi gidiyor yani. Hoş.
Hangi bölüm? Kaçıncı sınıf?
Halkla İlişkiler ve Tanıtım dördüncü sınıf.
Harika. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Böylece bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gelecek bölümlerde başka konular ile görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.